Rüyada aşkını görmek rüya sahibinin rahatının bozulacağına, keyfinin kaçacağına, eski huzurlu günlerini arayacağı tatsız haberler alacağına, mutsuz olacağına delalet eder. Kişinin tüm beklentilerinden, hedeflerinde ve hayallerinden vazgeçeceğine, gün geçtikçe içine kapanacağına, depresyona gireceğine, hayatındaki hiçbir şeyden tat alamaz hale geleceğine, gülmeyi unutacağına tabir edilir. Bu sürecin yakın zamanda geçeceğine, kişinin sabırlı olmasıyla güzel günlerine döneceğine, her şeyin tekrar yoluna gireceğine delalet eder. Rüyada aşkını itiraf etmek. Rüyada aşkını itiraf etmek, rüyayı gören kişinin paylaşmayı istemediği bazı konular olduğuna ve kendisi için gün geçtikçe ağır bir yük haline geldiğine, kişinin mutsuz olmasına sebep olduğuna, bu sırlarını yine de kendisine saklayarak taşıyacağına işaret eder. Rüyada ilk aşkını görmek. Rüyada ilk aşkını görmek, rüya sahibinin içinde bulunduğu sıkıntılı durumlardan ve darlıktan kurtulacağına, rahat bir nefes alacağı günlerin yakın olduğuna, bolluk ve berekete ulaşmaya, kafasında belirlediği hedefleri gerçekleştireceğine, maddi anlamda gün geçtikçe güçleneceğine, bu durumun stres ve endişelerini ortadan kaldıracağına, manevi olarak rahatlayacağı, huzurunun artacağı, yaşam sevincinin tazeleneceği günlerin yakın olduğuna tabir edilir. Rüyada eski aşkını görmek. Rüyada eski aşkını görmek kişinin geçmişinde yaşadığı bir olayın canlanmasına sebep olacak bir durum ile bugünlerde karşılaşacağına, kişinin bu durum karşısında mutlu olacağına, yüzünün güleceğine ancak bir yandan da derin bir hüzün yaşayacağına delalet eder.